Bugün farklı bir içerik yapacağım. Yaptığım sporu size böyle sesli bir şekilde anlatmak istiyorum. Eskiden de bu tür videolar yapıyordum. Şimdi tekrar yapmak istedim. Anlatmak istedim birkaç şeyi. Şu an Doruk'un evindeyiz. Eşyalar meşyalar gösteriyor. Bugün çekiş yapacağız. Çekiş idmanı ikimizin karışık programı olacak. Hem Doruk'un hem benim. Yavaştan geçelim spor salonuna. Bu arada aklı olan varsa lütfen benim bu gösterdiğim videoyu izlemeyin. Gym programım olan. Bu videoyu hazırlarken o videoyu bir izleyeyim dedim. Yaptığım split dünyanın en korkunç şeyi olabilir. Lütfen spora yeni başlayan varsa beni takip edenlerden o videoyu sakın izlemeyin. Ya da izlemek istiyorsanız da yaptığım programı ciddiye almayın hiçbir şekilde. Evet, geri dönelim. Sırt idmanına burada barfix'le başlıyorum. Birinci set. Hafif geniş tutuş. Vücut form bu şekilde. Isınmayı videoyu çekmedim bu arada. 15-20 dakika ısındım. Bu arada ayrıca ısınmayla ilgili de detaylı bir video yapmayı düşünüyorum. Omuz ısındırması ile ilgili özellikle push ve pull öncesi herkesin yapması, yani bilmiyorum, benim omuzum sakat diye ben çok yapıyorum ama bence herkes detaylı bir şekilde omuzlarını ısındırmalı. Push ve pull öncesi uzun vadede sakatlık yaşamamak için. Birinci seti burada böyle tamamlıyorum. Sonra ikinci sette de aynı şekilde. Üçüncü sette ise chin up yapıyorum.
Çok iyiydi. Mükemmel bir set. 11.5. Bir önceki videomda daha az çıkmıştı galiba.
Ben yoktum.
Bir önceki videomda galiba 10 falan çıkmıştı ya da 10.5.
Kankim burada lat pull down yapıyor. Onun da birinci seti. Mükemmel form. Paşam ya yapıyor.
Mükemmel form.
Güzel. İyi yapıyor. Ama ben onun yerinde olsam biraz daha zorlardım kendimi. Baksana hiç zorlamadı bile. Cepte 5 tekrar.
İkinci set 10 kilo daha ağır yapacağım barfix'i. Muhtemelen bir 5-6 tekrar çıkacak. Sonra chin up yapacağım.
İkinci set bacakta 10 kilo, yoğunluğu arttırdım. Sınırları biraz zorluyorum burada. Son 6 aydır sırt idmanlarımda başlangıç olarak hep böyle yapıyorum. 2 set barfix, 1 set chin up. Dikey çalışarak başlıyorum. Çünkü bundan önceki sene hep barbell row'la başlıyordum. Şu anda bu şekilde yapıyorum. Ve son set chin up yapmamın sebebi ben ön lat kısmımı çok iyi hissediyorum chin up yaparken. O yüzden chin up yapıyorum son set. Yani böyle latımın her yerini aktif etmiş gibi hissediyorum. Barfix'te sadece böyle arka kısım çalışıyormuş gibi hissediyorum o yüzden. Chin up'la böyle tuzu karabiberi tatlandırıyor. Öyle. Kankim Doruk burada göğüs destekli barbell row'la başlıyor. O böyle bir düzenek kurdu kendisine. Bana da denettirdi ama bende çok işe yaramadı. Ben normal daha çok seviyorum. Böyle olmuyor yani. Bende işe yaramıyor. Ama böyle görünüşe göre Doruk'ta işe yarıyor galiba.
Bir tane daha çıkar.
Yüz ifadelerinden
Bir tane daha geliyor.
iyi tükeniyor. Barbell Row'da ilk seti çekmeyi unutmuşum ben. İkinci set bu. Son set olduğu için ben tükendikten sonra böyle deadlift yapmaya başlıyorum. Böyle sırtımla iyice hissederek çekiyorum. Sonra çıkmayana kadar deadlift yapıyorum. Row atmaya devam ediyorum arada böyle bu şekilde. Yani tükendikçe tükendiriyorum kendimi. Ufak klasik pozlama. Set sonrası.
Abi mi çekiyorsun?
Bu harekette ise V-bar row yapıyoruz. Ben buna tek set giriyorum. Doruk'a da o şekilde söyledim. Yani girebileceğin max ağırlığın %80'ini ayarla, o şekilde gir sete dedim. Çünkü tek set yapacağız dedim. Ama o tek set gireceğimizi unutuyor burada. Normal klasik bir ağırlık giriyor. Sıkıntı yok ama olsun. Olur arada öyle. 2 set barfix, 1 set chin up, 2 set barbell row, bir tane de V-bar row, bir set. Yaptıktan sonra son sırt hareketi bu. Arka omuza geçiyoruz. Bu son sırt hareketi olduğu için ve tek set girdiğim için bunda tükenişin de ilerisine gidiyorum ben bilerek. Tükendikten sonra ağırlığı vücut ağırlığımla çekip sadece sırtımla böyle negatif bir şekilde geri bırakıyorum.
Kanka mükemmel ya.
Sırttan sonra idmana arka omuzla devam ediyoruz. 2 set reverse cable veya makine. Siz hangisini istiyorsanız. Biz burada makine yapıyoruz. Bu şekilde fly yapıyoruz. Bu ikinci set bu arada, son set. Birinci seti yine koymadım. Belki sıkılırsınız diye. Çok konuşuyor ben. Falan. Öyle bak nasıl elliyor. Çek yapıyor.
Söylenecek bir şey yok yani, adam hissediyor. Yapıyor. Yani güzel. Fly arka omuz. Helal Doruk. Tam olarak buraya kadar kendi programımın dışına çıkmamıştım. Yaklaşık 1,5 yıldır falan şakasız preacher curl yapmıyorum. Çünkü hiç verim almıyorum ben bundan. Ve güzel de hissettirmiyor yani bence. Bunu yapmak yerine spider yapmak veya sırtı duvara verip barı konsantre curl yapmak veya düz dumbbell curl yapmak daha güzel geliyor, daha iyi hissettiriyor. Yani bu preacher curl'de sadece benim biceps tendonlarım zorlanıyormuş gibi hissediyorum. Yani başka hiçbir şey hissetmiyorum. Ama kankimi kırmadım. Dedim tamam hadi gel preacher yapalım. Zaten setten çıktıktan sonra bisepsimde hiç pump hissetmedim ben. Çok eleştirmiş gibi oldum bu hareketi ama. Anatomiden anatomiye değişiyor tabii. Hani birisi mükemmel hisseder mesela, ben hiç hissetmiyorum bunda. O yüzden çok da şey yapmayayım yani, eleştirmeyeyim hareketi. Kankim burada mesela çok iyi hissediyor. Sonuçta her insanın genetiği, kas bağlantı noktaları farklı. O yüzden farklı hareketlerde farklı hissiyatlar çıkabiliyor. Bakalım nasıl yapıyor. Helal. Biraz daha zorla. Keşke yardıma gelseydim lan bu tekrarda. Telefonu bırakıp. Olsun. Bir dahakine.
Demon back.
Nasıl?
Good.
İdman sonu görüşler.
Çok iyi antrenmandı abi. Özellikle preacher'lar benim için. Tam yerine vurdu böyle. 6 tekrar. 0 depoda. Mükemmeldi bicepsler için.
Ya vallahi benim için Preacher'da ben tam tersi hiç hissedemedim. Çünkü ben bayağıdır Preacher yapmıyorum. Ben tendona daha çok yük bindi gibi hissettim ben.
Chest support'u draw'lar, yani craftladığımız chest support draw iyiydi bayağı.